Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ee, Zula oyun yapımcıları küfür eden kanal. Arkadaşlar bu Zula yapımcılarını küfür ediyor. Arkadaşlar kanal Karındeşen Zula kanalı arkadaşlar. Karındeşen Zula hile, hem hile kullanıyor arkadaşlar, hem küfür ediyor. Evet arkadaşlar, hem yapımcı küfür ediyor arkadaşlar, oyun yapımcı küfür ediyor. Hem hile kullanıyor hem de arkadaşlar küfür ediyor. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı arkadaşlar, like atalım. Evet arkadaşlar, burada klip arkadaşlar, küfür, küfür içeriği diyor. Daha bu küfürlü galiba video. Evet arkadaşlar, başlayalım bakalım.
Ee, yine herkes de bıçağı attı. Anasını sikeceğim şimdi bıçağın. Ya ananı doğurayım orospu çocuğu. Ya Allah bin bir türlü belanı versin senin oyun diye ya.
Arkadaşlar bakın oyunda küfür ediyor. Yapımcı küfür ediyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar Karındeşen Zula kanalı arkadaşlar birbirine küfür ediyor.
Sonunda bir tane oda bolu Çin bahçeleri diye. Hadi bakalım peşmerge suratlı teröristleri sikme zamanı. Ananızın amına Titanic gemisini fırlatayım amına koyayım. Gelin bakayım buraya. Bu arada Titanic izleyen var mı lan? Yarrağım gibi film amına koyayım. Onu izleyenin de kafasını sikeyim. Vallahi onu da izlemezsiniz ya. O ne amına koyayım.
Oğlum gemiye de küfür etti.
Onu izlerken otuz bir çekiyordum ben bir ara.
otuz beşe görmüş lan.
Bir de dışarıda bir tane kadın var. Sabahtan beri yolları şey yapıyor. Hortumla yolları suluyor. Yemin ederim hortumu götüne sokacağım ya. Yollar göle döndü amına koyayım ya. Vallahi yollar göle döndü amına koyayım. Neyse. Ve bugün anasının amı gibi bir aradan sonra tekrardan bu lanet olası oyun ile karşınızdayım. İkisi de ölür mü? Hiçbiri ölmedi ki. Değmedi bile bomba amına koyayım. Ananızı tırmalayayım. yüz bin X P çıktı amına koyayım. on yedi leveldim, yirmi altı levele fırladım birden. Tabi sevindim mi? Gram sevinmedim amına koyayım. yirmi altı levelin nesine sevineyim? Bir sik verdiği yok zaten oyunun. Anca deste versin amına koyayım. Sokayım desteği götüne. Oyuna geçmeden önce buradan Neptün'ün anasını, bacısını, yedi sülalesini, gelecekte doğacak olan bütün aile fertlerinin anasını sikeyim amına koyayım. Evet. O
Oha, her videoda küfür ediyor.
adamlardaki silahlara bak, bıçaklara bak. Lan artı altılar dolaşıyor. Şuraya bak. Adamlarda ne silahlar var amına koyayım ya. Ne yapıyor lan? Lastiğe takıldı amına koyayım. Lastiği mi tamir etmeye çalıştı o, ne yaptı? Yanımda bekliyordu ha. Selam. Ne haber lan orospu evladı? Senin ben gözlüğünü sikeyim ben. Dört göz orospu çocuğu. Ananı bacını sikeyim ben. Tarran ne amına koyayım. Ona la Ayasofya Camisi mi lan o? Ne ya?
O Mustafa Cemil burası değil ki ama Ayasofya diyor. Buraya Ayasofya diyorlar.
Hile var diyor. Kim?
Kendisi de kullanıyor kendisi.
Kim hile ya? Söyleyin biz de bilgilenelim. Hangi orospu evladıyla? Onun ben amına koyayım. Hilelerin anasını sikeyim ya. Nerede ne kadar hile kullanan varsa hepsinin amına koyayım. Bomba bana sekti bu arada. Gördünüz mü onu? Başarılı admin'in tuzağa şifre koymuş. Şifre... Şifre ne olabilir ki? Zula'nın anasını sikeyim.
Oha. Onu bunu bile yapmazdı ya. Oha oha.
Yok değilmiş.
<laughs> Oha.
Basede base'de blok yapın çıkamasın mı? O nasıl bir taktikmiş lan? Base'de blok yapın çıkamasın. İyiymiş bak o. Kanka ne güzel blok yaptınız ya. Vallahi hiç çıkamadım şu an. Vallahi helal olsun. İyiymiş bloğunuz. Adamlar blok yapıyor moruk. beş kişi olmuş ama.
Ama hem hile kullanıyor hem küfür ediyor.
Hile gibi amına koyayım mı? Kankalar güzel blok ha. Vallahi. Ama iyi denemeydi bak. Önümü kesmeye başardılar, helal olsun. Neyse beyler bugünlük de bu kadar.
Evet arkadaşlar, video gördünüz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı arkadaşlar. Bir like atalım, bir like atalım arkadaşlar. Bir like atalım. Sayımızı bilelim arkadaşlar. Like atalım, sayımızı bilelim. Abone olmayı arkadaşlar. Valla gördüğünüz arkadaşlar hile kullanıyor ve küfür ediyor. Evet arkadaşlar, Zula'nın yapımcılarını küfür ediyor arkadaşlar. Oyun yapanı küfür ediyor arkadaşlar. Karındeşen Zula kanalına küfür ediyor. İşte gördünüz. Arkadaşlar video bu kadardı. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki video görüşmek üzere.